Seni yarattım ya. Adamın biri karlı bir kış günü son model arabasıyla giderken camına yaklaşan bir kız çocuğu görür. Ayakları çıplak kızın soğukla nasıl baş edebileceğini ve hayatta kalabildiğini merakla içi sızlar. Tam da bir şeyler yapacakken yeşil ışık yanar ve gaza basar. Ama vicdanı kırmızı ışıkta kalmıştır. Allah'ım, bu yoksullar neden var ve yoksullara yardım için neden bir şeyler yapmıyorsun? Ve içine o anda bir ses ilham olur. Seni yarattım ya. Hayırseverlerimizi özenle ayrı tutarak diyorum ki yoksullarımızı görmezden geliyor, iş ve aş vermiyor, önemsemiyor, halin nicedir diye sormuyoruz. Halbuki bize komşusu aç iken uyuyan bizden değildir demişlerdi. Zekat kurumumuz vardır, fitre vardır. Bayram yoksullara da gelir. Bizler yardım edilmiş yoksullar değil, giderilmiş yoksulluk istemeliyiz. Bizler biriktirdiklerimizle değil, paylaştıklarımızla yoksulluğu ortadan kaldırabiliriz. Bugün yoksulla bir şeyler paylaşsak, mesela bayramda yoksul için, bu bayramda yoksullar için sen ne yaptın?